Buyur bakalım.
Eyvallah. Olmayınca da olmuyor değil mi Levi Ağa?
Ya.
Bize müsaade ağalar. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hazırlıyorum seni de ağam.
Ne diyorsun Levi Ağa?
Ne diyelim? Kaybettik, imzalayacağız. Yazın siz, ben bir yüzümü yıkayıp geleceğim.
Aziz ağam yolda. Bayanı yolcu edelim isterseniz.
Nadir mi veriyor bu akılları?
Ne oluyor ya?
Yani bir sıkıntı olmasın diye siz bilirsiniz.
Eve bıraksın çocuklar seni. İşim bitince ararım.
Ne?
Ne diyorsam onu yap kızım. Çık hadi.
Ay öf be.
Levi Ağa. Dönmez bu oyun bu gece. Bırak artık.
Dönmesi lazım Nadir. Yoksa bittim demektir. Tutamadım kendimi. Her şeyimi bıraktım Kerim'in kucağına.
Aziz ağam geliyor. Bulur bir çaresini.
Aziz? Ne diyeceğim Aziz'e? Ben bir halt ettim. Tutamadım kendimi, kurtar. Yok. Ben kardeşime bunu diyemem. Kimseye yalvaramam.
Durmayacak.
Bir gururu kalmış elinde. Nasıl dursun?
Kuyumcu gitti. Evinin yarısı gitti. Diğer yarısı kardeşinde zaten. Çarşıda iki dükkan.
Bir de bu son tarla.
Ağam senden korkulur bu gece.
Kuleli konak deyince nasıl attı rengi? Alayım onu da elinden o zaman görsen.
Allah kahretsin!
Ne oldu Turaç?
Kaçtı.
Kaçtı mı?
Senedi var içeride. Oyun açtırdık. Kerimler bırakmaz abi.
Nerede? Levi nerede?
Gitti.
Gitti mi? Nerede o namussuz? Nasıl kaçırırsınız lan?
Tamam sakin olun. Tanıdıktır. Nereye gidecek ki?
Sana ne oluyor lan? Sana ne oluyor? Yürü Zahit yürü. Düş peşine. Çekil şuradan. Çekil, ben kullanacağım.
Baranları ara. Acele etsinler. Aziz Ağa'nın yetişmesi lazım.
Tamam abi. Dikkat et. Alo. Baran.
Tanrım beni affet. Tanrım beni. Tanrım beni affet. Nadir.
Levi Ağa. Levi Ağa.
Gelme Nadir.
Levi Ağa indir silahını.
Yalvarırım gelme.
Levi Ağa.
Hayır Nadir.
Ağa değer mi? Değer mi?
Nadir!
Silah sesi miydi lan o?
Silah sesiydi galiba.
Ova tepeye doğru sürün, göreceksiniz bizi.
Tamam abi. Tamam. Ovatepe'ye. Nadir abi bulmuş Levi Ağa'yı ağam.
İyi, güzel.
Değer mi ha? Ölmeye, ölecek kadar oynamaya değer mi?
Nasıl bakacağım ailemin yüzüne? Ahbabımın, komşumun yüzüne. Nasıl? Aziz?
Aziz geliyor mu Aziz?
Geliyor. Birazdan burada olur.
Ne diyeceğim Aziz'e? Ne?
Olmaz böyle. Kalk ayağa, kendine gel. Anlatırsın derdini, dermanını bulur ağam. Kalk hadi. Yakışmıyor sana.
Kaçmak var mı lan köpek?
Ne kaçması be?
Kerim ağa yapma.
Çekil lan önümden.
Çekilmem. Aziz ağam yolda. O halledecek bu işi. İndir silahını lan!
Sen kimsin lan? Nasıl konuşuyorsun lan benimle?
İş değil bu yaptığın ha.
Öldürürüm lan seni. Önce seni, sonra bu dürzüyü.
Zorlama. Zorlama!
Ne olacak lan? He? Zorlarsam ne olacak?
Aziz ağayı bekleyeceğiz. O sık derse sıkarsın.
Geldiler ağam.
Ne oluyor burada?
Abi bildiğin gibi değil. Bu şey...
Nerede Senet? Ha? Senet! Bu mu derdin ha? Bütün derdin bu mu? Yüzüme bak!
Yapma Aziz. Yapma, çok utanıyorum.
Levi, dedelerimiz, babalarımız arkadaş. Sen benim kan kardeşimsin. Bütün derdin bu mu? Hı? Bu mu derdin? Yok. Yok. Yok artık. Yok. Yok, borcun borcun yok. Şimdi evine, ailene git. İşinin gücünün başında ol. Yine namusunla çalış. Yalnız bir daha kumara uğrama. Ha. Acı kahveye her zaman beklerim seni.
Yalnız bir daha çiftliğe uğrama.
Aziz, kardeş.
Gelme! Gelme üstüme! Üzme beni lan! Üzme beni lan! Üzme! Git şimdi. Nadir! Al bunu evine götür. Sonra da çiftliğe yanıma gel.
Baş üstüne ağam.
Bunu bana yapmayacaktın abi.
Konuşma lan! Konuşma! Konuşma! Git eve! Git! Beline silah koymakla, attığını vurmakla olmuyor. Adam dediğin kimi vuracağından çok, kimi vurmayacağını bilecek. Benim kardeşim bilmiyor. Allah'tan sen biliyorsun Nadir. Allah'tan bugün oradaydın oğlum. Sağ ol.
Estağfurullah ağam.
Ağam sevkiyat.
Hepsi mi?
Kumardan kalan Suriyelilerin ödemesi hepsi 2 milyon.
Tamam. Nadir. Toplarsın bunları. Sabah da otobüse yüklemeyi yaparsın.
Emrin olur ağam.
Biz yarın yolcuyuz. 2-3 güne kadar döneriz. Kerim'e çok yanaşma. Senden çıkartmaya kalkar hırsını. Bir gözünde eksik etme üstünden. Anladın?
Anladım ağam.
Gidiyorum ama sen buradasın diye içim rahat. Allah'a emanet ol.
Sen de ağam.
Aman ağam dikkat.
Bırak. Bırak git.
Yukarı kadar bıraksaydım ağam.
Git lan, defol.
Peki ağam.
Kendine gel. Kendine gel. Kendine gel.
Dedim sana, büyük olur bizim oyunlar.
Ben de sana fark etmez dedim.
Eyvallah.
Nasıl, beğendin mi mekanı?
Fena değil.
Her zaman bekleriz.
Bak defteri kapatmadım daha. Söyle bir şey.
Ne?
Burası için söyle bir şey.
Satın alacaksın ha?
Alacak evet.
Sana ne oluyor?
Soner, germe beni.
Şş, sakin olun ya. Satmam diye bir şey yok. İnat etme. Söyle kaç paraysa yazayım vereyim işte.
Zorla mı lan?
Böyle yaparsan zorla.
Sen de mi bundan yanasın? Kendine gel lan.
Sen şu ağzını bir toplasan önce.
Toplamıyorum lan. Ne olacak?
Hop ne oluyor?
Ulan.
Beyler kimse karışmasın. Kalın orada.
Bana bak. Bir iki gün daha düşün. Burayı ya satacaksın ya da senin başını yıkacağım. Ne diyorsun?
Anladı ciddi olduğunu.
Ya ben uğraşamam bu gerizekalıyla.
Aha.
Kime yaslanıyorsa bul, gidelim konuşalım.
Buluruz buluruz.
Nereye lan şerefsizler?
Yürü yürü yürü.
Dedim sana, gerizekalı bu herif. Dedim sana. Gerizekalı öldürecekti bizi.
Bağırma tamam ya, bitti.
Ulan sen neymişsin be Kudret ha? Sen neymişsin be?
<laughs> Gebersin.
Açsana oğlum, açsana.
Alo. Evet. Abisiyim buyurun. Sen kimsin kızım? Ne? Ne diyorsun sen ya?
Abi nasıl yarın olmaz? Buyur biletim.
Kardeşim bak bakayım şu biletteki tarihe.
15'i bugün.
Ya bugün 16'sı. Geçmiş olsun, kusura bakma.
Baba dünün tarihini kestirmişsin bileti.
Yanlış mı olmuş?
Olmuş ya. Yenisini alsak ne kadar İstanbul?
İki kişi İstanbul 150 lira kardeşim.
150 mi?
Çoktur, ne yapacağız Resul?
Ne bileyim ben.
Hay Allah'ım ya. Yok mu bunun bir kolayı abi?
Yok kardeşim, kusura bakma.
Hidayet.
Buyur abi.
Hallet delikanlının işini.
Nasıl abi?
Hallet dedim oğlum.
Baş üstüne abi. Hanımefendi siz geçin otobüse. Beyefendi siz de geçin. Hadi dört ayak üstüne düştünüz.
Abi Allah razı olsun.
Askersin ha?
Askerim abi.
Cefan çok mu?
Çok abi, karanlık. Annemler yemin törenime gelmişlerdi de sen olmasan gidemeyeceklerdi be abi.
Estağfurullah. Allah kavuştursun. Şşş.
İyi günler abi. Tekrar sağ ol.
Sen sağ ol asker ağa.
Varmış mıdır abinler?
Ne bileyim ben.
Bana yumurta koyma. Şenay'ın düğüne de bir şey kalmadı.
Şenay kim ya?
Dayımın kızı.
Ha. Aman beni bulaştırma da.
Yalnız mı gideceğim?
İşim var işim. Gönül.
Buyur ağam.
Bana çay vermeyecek misin?
Yavaş kızım. Dökeceksin.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Aklı bir karış havada hepsinin.
Aman bize ne?
Günaydın abla.
Neredesin kızım sen? Yıktın bana kahvaltıyı.
Mahur Hanımların odasını topluyordum.
Tut şunu. İnsanlar İstanbul'da, ne acelesi var?
Abla. İyi misin sen? Rengin atmış.
Yok bir şeyim, yürü hadi.
Buyurun ağam.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Hanımım.
Sağ ol Nigar. Üzmedi ya bunlar seni.
Hiç olur mu hanımım?
İyi bakalım.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Baba yorgunsanız odalarınız hazır ha. Kahveden sonra çıkıp dinlen isterseniz.
Biz iyiyiz de sen biraz yorgun gibisin.
Sabahın köründe geldi eve de ondandır.
Söndüremedin mi oğlum feneri?
İş için dışarıdaydım be anneciğim. Sen ne bakıyorsun bu dedikoducuya?
İş ha? Nasıl iş bu sabaha kadar?
Vallahi iş baba. Bereketli iş. Anlatırım.
İyi, iyi. Mahur, verelim mi Cemre'nin hediyesini?
Sabredemedin Aziz.
Hadi hadi hadi.
Vay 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 vay.
Vay vay ya. Gel bakalım babasının güzeli.
Çok güzel baba, taksana.
Ah.
Babanla benden mezuniyet hediyesi.
Çok teşekkür ederim, zahmet etmişsiniz.
Daha da güzellerine layıksın sen.
Yakıştı mı?
Yakışmaz mı kızım? Çok güzel oldu.
Elbisen nerede? Elbiseni de giy beraber görelim.
Olur. Odamda, hadi gel beraber çıkalım.
Hadi.
Ne bu aceleniz?
Aman konuşacaklarınız vardır sizin.
Vardır ya.
Hadi, hadi.
Vardır değil mi?
Var baba. Ama istersen şirkete geçelim.
Hı. Geçelim bakalım, bir görelim milleti.
Abi, geçerken beni de nineme bir atar mısın? Uğramadım kadına bayağıdır.
Atalım mı bu hayırsız Mehmet?
Atalım.
Hay yaşa be!
Hayırsız ne demek?
Oho, işin yoksa anlat şimdi.
Nadir.
Turaç, siz arabaya geçin. Mehmet.
Hadi oğlum.
Gelmedin gece.
İş vardı.
Dinlenseydin azıcık. Nereye böyle?
Bahçeye. Dinlenirim orada.
Böyle mi olacağız artık? Konuşmayacak mı benimle?
Niye konuşmayayım Gönül? Döktüysen zehrini, sakinlediysen konuşuruz. Hadi.
Gecikmeyin. Üşümesin oğlan.